İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, Isparta Gazeteciler Cemiyeti Soner Toros Basın Merkezi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan adayı Tural ziyarette 31 Mart yerel seçimlerinde göreve gelmesi halinde yapacağı bazı projelerini gazetecilere açıkladı. Isparta'nın önemli bir eğitim şehri olduğunu ancak mevcut belediye yönetiminin öğrencilere yönelik sosyal alan ve aktivitelerde eksik kalması nedeniyle son 7 yılda 33 bin üniversite öğrencisinin Isparta'yı terk ettiğini belirten Başkan Adayı Tural, Isparta'nın eğitiminin yeniden kalkınması için göreve gelmesi halinde vakıf üniversiteleri kuracaklarını açıkladı.
Şehrimizde Isparta için proje üretmeye devam ediyoruz. Isparta'mız yine basın mensuplarımızın aracılığıyla öğrenmiş olduğumuz son 7 sene içerisinde 33 bin öğrencimiz Isparta'dan ayrılmış. Yani mezun olmadan ayrılmış. Yani bunun sebebini araştırıldığı zaman Isparta'da sosyal donatı alanlarının olmadığı, yani 7 yılda 33 bin öğrenci Isparta'dan gitmiş. Evet, yani bu neden gittiğini araştırıldığı zaman da burada bakıyorsunuz, yani öğrencilerin imkanlarının çok sınırlı olmasından dolayı işte öğrenci sayımızın azalması bundan olduğu kaynaklanıyor. Biraz da ekonomik dalgalanma olduğu söyleniyor. Ama burada bir belediye başkanı olarak eğitim şehri olan ilimizde marka değerimizi yükseltmemiz lazım. Çıtayı yükseltmemiz lazım. Öğrenci için ne yapabiliriz? Buna bakmamız lazım. Onun için biz Isparta'da ilk önce rekabet konusunda bir vakıf üniversitesinin olmasını istiyoruz. Buna belediye olaraktan da biz öncülük yapacağız. Yani bir vakıf üniversitesinin Isparta'ya gelmesi biraz daha kaliteyi yükselteceğini düşünüyorum. Onun için Isparta'da inşallah hedefimiz 100 bin öğrenciye getirmek yine. Eski yıllarına getirmek. Yani şimdi evet iki üniversitemiz var deniyor ama üniversitemizin bir tane üniversitemiz vardı. Üniversitenin içerisinden iki üniversite, ikinci üniversite çıktı. Onun için Isparta'ya bir üniversite, vakıf üniversitesi gelmesi Isparta'daki ekonomik olaraktan da çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Onun için bu şekilde de yine kuluçka merkezimiz, proje merkezimizde hazırlanan Vakıf Üniversitesi'nde inşallah belediyemiz öncülük yapmak suretiyle Vakıf Üniversitesi'ni ilimize kazandıracağız.
Isparta Belediyesi'nin öğrenci dostu olmak zorunda olduğunu söyleyen Başkan Adayı Tural, hem sosyal hem de ekonomik anlamda öğrenciye destek olmalıyız. Bu yüzden göreve geldiğimizde öğrenci giysi yıkama merkezi oluşturacağız diye konuştu.
Bir öğrenci şehrinde Isparta'nın da belediyesi öğrenci dostu olması lazım.
Öğrenciyi sadece ekonomik olarak bakmamak lazım. Öğrenci ilimizde mezun olup gittiği zaman bizim bir kültürel elçimiz olduğunu düşünelim. Empati yapalım. Yani bizim çocuklarımız da dışarıda okuyor. Empati yapmak suretiyle öğrencilerimize daha çok sahip çıkalım. Bu konuda yapılacak olan, yani öğrenciler ilimizde giysi yıkama merkezi yapacağız öğrencimize. Yani öğrencimiz gidip de çamaşırla vesaire uğraşmadan gidip dersini çalışıp kendisine şey yapacak. Onun için burada çamaşır yıkama olanında kentimizde hayata geçirmek belediyenin asli görevlerinden biridir diye düşünüyoruz. Çünkü öğrenci bu şehre katma değer sağlıyor. Öğrenciye sahip çıkmak zorundayız.
Ayağı yere basan ve Isparta Belediyesi tarafından yapılabilecek projeleri ortaya koyduklarını belirten Başkan Adayı Tural, belediye son 15 yılda kentte sosyal belediyecilik adına yapılan bir şey yapmıyor. O yüzden gelin bu dönem değişim yılı olsun dedi.
Göreve geldikten sonra da projelerimizi ayağı yere basan Isparta Belediyesi tarafından yapılabilecek projeleri. Yani biz vatandaşın önüne tabiri caizse uçuk, kaçık projeler çıkmıyoruz. Yani geçen seçimde olduğu gibi, bundan 5 yıl önceki seçimde olduğu gibi, yani adaylar kimi havadan ray getirdi, kimi yerden ray getirdi, kimininki havada kaldı, kimininki de yerde kaldı. Yani bu projeleri yapabileceğimiz projeleri yapmamız lazım. Biz Isparta'da Isparta Belediyesi'nin yapabileceği, imkanlarıyla yapabileceği projeler ve insan odaklı, vatandaş odaklı. Bakın bir tane projemiz var. Ne diyoruz? Hem Isparta'mız eğitim şehri diyoruz, hem de sağlık şehri diyoruz. Peki sağlıkta ne yapıyoruz? Bakın dibimizde Antalya var. Kepez'de gittiğinizde hasta yakın konuk evi vardır. Var mı ilimizde böyle bir hasta yakın konuk evi? Yoktur. Şehir dışından gelen hastası olanların hastaneye yattığı zaman, yoğun bakıma yattığı zaman veya hastaneye yattığı zaman başındaki refakatçi yazınsa çimlerin üstünde yatıyor. Yani bunu söylemekten de kaçınmıyorum. Bu da Isparta'nın ayıbı. Kışınsa ne yapıyor kışında? Ya hastanenin içinde kıvrılıyor, aracı varsa aracın içinde yatıyor. Peki neden Isparta Belediyesi olaraktan hasta yakın konuk evini niye yapmıyoruz veya niye yapamıyoruz? Eğer belediyenin imkanları yoksa, yani arsası zaten belediyede, pirket de belediyede var. Çimentoyu da gider Göltaş'tan isteriz bir hayır kurumuna. Yani pinepenleri yoksa bizim esnafımız pinepenleri de taktırır. Ama maalesef Isparta'da son 5 yıl, bunun son 15 yılına baktığımız zaman yani hem kentleşme adına hem de sosyal belediyeciliği maalesef göremiyoruz. Onun için diyoruz ki gelin bu dönem değişim yılı olsun. Değişim dönüşüm yılı olsun.
Bizi Isparta'mız seçsin. Biz Isparta'ya güzel hizmetler yapacağız inşallah.
Isparta Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mustafa Baş'ta, Başkan adayı Tural'a çıktığı yolda başarılar dileyerek kazanan Isparta olsun dedi.
Isparta Gazeteciler Cemiyeti Soner Toros Basın Merkezi'ne hoş geldiniz. Çıkmış olduğunuz bu yolda başarılar diliyorum. Kazanan Isparta olsun diyorum. Biz de geçtiğimiz günlerde merkezimizin açılışını yaptık. Geçtiğimiz günlerde de yine olağanüstü genel kurulumuzu yaptık. Bu anlamda sizlere başarılar diliyorum. Sizin ve ekibinizin yolu açık olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Nazik ziyaretlerinizden dolayı meslektaşlarım adına teşekkürler.
Ziyaret fotoğraf çekimiyle sona erdi.